Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fatih ile beraber video çekiyoruz. Fatih'e T V Man alana kadar ben T V Man'i aldım arkadaşlar. Bakın.
Ama bir şey soracağım. Bir T V Man var mı oyunda?
Evet. En güçlü kişi Big T V Man.
O zaman şu mu?
Evet.
Hadi başlayalım.
Tamam. Hadi her şeyde bir şey diyorsun ya.
Arkadaşlar bir şey yapacağım. Burada oluyor mu acaba? Oluyor.
Ya hala yapıyor ya. Sizi alkışlıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiğiniz için.
Aa,
Beni bekleyin. Beni bekleyin.
beni, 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 aa, beni, beni, aa.
Uh. Öldük. Hmm. Fatih, biz yardıma gidiyormuşuz Fatih. Ee, oradaki gö- gösterdiğim ormanda yine bir tane şey var mı?
Ben aslında onu sevdim ha. Hmm.
Ormanda bir tane istila varmış. Ona gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şu an harita oylaması altı, yedi, beş, altı, dört, beş, üç, dört, iki, üç, bir. O. Hadi çılgını seç. Çılgın.
Çılgın.
Dam dam dam. Yani insane.
Emir ben doğru yapıyorum. Biliyor muyum?
Doğru. Doğru yap. Hatta ama Fatih e, ayaklarında böyle hareket etmesi gerek. Yap, doğru yapıyorsun artık. Gelmişiz. Gelmişiz çabuk.
Ya Emir süre var ya.
T V Man dört yüz lira. Hmm, next nice.
Arkadaşlar bir, bizim taktiğimiz var, nasıl biliyor musun Emir?
Next nice. Fatih geliyorlar.
Ördükçe böyle yapıyoruz. Ama sonra bir kere şuraya e, örümcek spiker alıyoruz arkadaşlar.
Oh. Evet. Örümcek speaker'ı.
O, onu biriktiriyoruz.
Hadi ben e, kırmızı ışık atıyorum. Hadi ben T V Man'e upgrade diyeceğim.
Ama ah,
Ben bir T V Man'i upgrade'ledim.
ben upgrade demeyeceğim.
Daha da güçlü oldurttum. Daha çok yapıyor bu.
Yes, yes, yes. W, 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 yes.
Ben zıp. Zum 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 zum.
Ya, ya, ya.
Ha benimki hiç vuramıyor.
Zoom, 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 zoom.
Zum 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 zum.
Dap.
Ay şey geçerler.
Hadi ben artık canlarını görebiliyorum. Zort oldu Fatih. Zortingen Fatih. Fatih videodayız. Hadi ben bu full upgrade'ledim.
Ben atlayemedim nedense.
Ben upgrade, full upgrade'leyebiliyorum.
Ne? Wait değil.
Bak. Nice. Şimdi T V Man'i fulle. Ha, fullledim. Hadi sakın T V Man'i alma. Fatih T V Man'le kazıklıyorlar. Hadi buraya bir ekip Speakerman gelmiş.
Mer, ben spiker bunu fullledim. Evet. Ben bir tane de şuraya koydum.
Ben de T V Man'i.
Gördün mü bunu? Güçlüler gelir ha.
Bir şey olmaz. Heh.
Fatih, yatakhane çoraplarını çıkart. Götür makinenin ya da şeyin içine at, tamam mı?
Aa, video çekiyoruz bu siz.
Çok pis kokuyor.
Neyse bir şey olmaz.
Ben yine buraya koydum bir tane. Benim üç tane şeyim var burada.
Ben hala koyuyorum.
Benim bu kadar payam var.
Bakayım. Uuu, ben göremiyorum. Lan bir, bir an yetmiş dört binin var sandım.
Ben buralara koyuyorum.
Tamam.
Kurusun buraları.
Yeneriz.
Lan ben yenemeyiz demedim.
Yeneriz dedim.
Hadi ben buralara koyuyorum. Hadi sen bir tek oralara Speakerman koymuşsun.
Çünkü niye biliyor musun? Çünkü bir şunlarsa bunlar e, öldürsün.
Hadi Speakerman.
Ve bu da.
Güçsüz. Ondan koy. Ve de T V.
Sen bir tane de T V koy. Upgrade.
Full upgrade dedim.
Bilmiyorum, ben T V'min upgrade'li olduğunu biliyorum da sen gösterir misin bana?
O gömlek giyiyor sadece. Sadece gömlek giyiyor, o kadar. Geçsin, yeneriz.
Evet yani.
Oha Fatih, yenemeyeceğiz. Canı çok. Çabuk koy.
Ve burada askerler var.
Ama canı çok.
Allah.
Heh, ölüyor. Yes.
Var.
Giremedi. Giremedi. Şurası e, bizim yerin canı. Fatih. Bak hiç gitmedi.
Oo.
iki yüzü de iki yüz. Şuradan bahsediyorum arkadaşlar.
He? Ben de diyorum orası neresi?
Hmm. Hadi bu arada burada upgrade'siz G. Ben derken vakumlu.
Bakın öldürür yani.
Hazır olsunlar. Alo hazır olun.
Allah benim galiba.
Hayır. Yuh. Tek yedik.
Ben de şu ortadaki modu seçecek. Ama buradaki harita kötü ya. O yüzden kazanamadık.
Oradaki istilayı e, kaybettik.
Dur. Dur. Bir dakika.
Neyse. Hadi çok çok çekmek istemiyorum zaten bugün yorgunum.
Bunu alamıyorum.
Çekemeyeceğim. Ee, o yüzden kapatıyorum Fatih.
Alamadım.
Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Ama çok zor bu.
Değil mi Fatih? Fatih yorgunum.
O zaman ben şu başına oynayacağım.
O yüzden ben kapatıyorum.
Level oldum.
Ben kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bir dans yapacağım arkadaşlar.
Dur ben de yapayım.
Buraya mı doğru?
Like atmayı unutmayın.
Dur.
Abone de olmayı unutmayın.
Bekle. Evet.